Keremköy'deyiz. Muazzam bir sitedeyiz. Tertemiz sokakları olan, ortak infinity havuzu olan, denize 0-1 projedeyiz. Villalarımız triplex, 3 katlı. Kocaman bir verandası var. Verandasını ağaçtan güzel bir işçilikle yapılmış. Muhtemelen siteler işi. Buralarda Ayvalık'ta, Edremit'te ben bu tarz işçilik çok fazla görmüyorum. Girdiğimiz zaman zaten kaliteyi anlıyorsunuz. Şimdi evimiz 80 metrekare tabana oturuyor. Totalde kapalı alanımız 200 metrekarenin üzerinde. İstenilirse bu verandanın altı da kapalı metrekareye dahil edilebilir. Geniş bir yeşil bahçesi var. Çocuklarınız, torunlarınız burada gönüllerince koşup eğlenebilirler. Ve bahçesinde yöresinden alınmış özel meyveler var. Limonu, mandalinası, narı, kirazı, hünnapı, kumkatı, güzel ağaçlar dikilmiş. Aralıklı dikilmiş, güzel mahsul veriyor. Ön tarafında zeytinlikleri görüyoruz. Manzarası önü açık. Açık olduğu için ferah duruyor. Güzel büyük bir parça bir zeytinlik var arkamızda. Çam ağaçlarının gölgesi de arka bahçemize vuruyor. Şimdi şuradan bahçemizi bir tur daha gezdirip, bahçemizde bir iki tane herhalde büyük zeytin ağacımız var. Ve işin ilginci bu sene inanılmaz bir mahsul vermiş. Mahsulleri kocaman kocaman. Bu sene yok yok yılımız. Biliyorsunuz ki zeytinliklerimizde bu yıl fazla zeytinimiz yok. Şimdi evimizin giriş kapısı burası. Giriş kapısından geçtiğimizde sağda bir tane küçük mutfağı neydi? Tuvaletimiz var. Burada geniş bir L mutfağımız, ankastrelerimiz müteahhitten çıktığı gibi. Ben baktım, kırığı döküğü arızası yok. Ortaya bir yemek masası koymuşuz. Burada kalabalık bir aile yaşıyor. Kalabalık bir aile yaşadığı için evimizde biraz fazla eşya var. Salon çok geniş. Isıtma altyapısı kurulmuş. Yakın dönemde buraya doğalgazın gelme olasılığı yüksek. Çünkü Ayvalık'a geldi. Bugün Ayvalık'ın ilk doğalgazının verildiği gündür. Salonda bir tane klimamız var. Dışarıda sıcak yaz günleri için devasa bir verandamız var. Verandamızda L şeklinde evi çepeçevre dönüyor. İşçiliği çok güzel. Osmanlı motifleri kullanılmış. Ben severim bu tarzı diyenler için vazgeçilmez bir gayrimenkul diyebilirim. Merdivenlerimiz ahşap. Bu arada merdivenin altında geniş bir depolama alanı var. Kalabalık bir aile dediğim için burada Buzdolaplarına ihtiyaçlar olduğu için oraya buzdolabı koymuşlar. Şimdi yukarı kata çıktığımızda geniş bir banyomuz, bir ebeveyn odamız, büyük bir ebeveyn odamız, yine büyükçe bir misafir odamız, 4 tane yataktan oluşan dev dev bir yatak odamız var. Birinci kata çıktığımız zaman denizi görüyoruz. Keremköy Kite Beach hemen yakınımızda. Ayvalık buraya sahil yolundan çok yakın. Genişçe bir balkonumuz var. İsteyen olursa içeriye alınabilir. Böyle yaz kış oturan keyifli komşularınız var. Sitede komşuluk, komşuculuk çok güzel. Infinity havuzumuz var. Havuzumuzu henüz gezmedik. Havuzumuzu drone görüntüleriyle ekleyeceğim. Sitemizde çok güzel ve çok geniş bir havuzumuz var. En üst katta da bir king size yatak odamız, geniş bir yatak odamız var. Bu yatak odamızın da balkonu yine denizi görüyor. Önce arka tarafı göstereyim. Burada bir banyomuz. Arka tarafta da bir çatı aramız var. Bu çatı aramız yükseltilerek oda yapılabiliyor. Buradan da öndeki oda kadar geniş bir oda çıkar. Şimdi size balkona çıkıp son kez manzarayı gezdireyim. Bütün camlarımızda sineklik var. 250 şey 200 metrekare, toplamda 250'ye gidebilecek bir kapalı alanımız var. Şurada plajımızı, kendi plajımızı görüyoruz. Kendi iskelemizi görüyoruz. Sitenin kendisine özel bir iskelesi, kendisine özel havuzu var. Biraz sonra onu da çektiğimizde videoya ekleyeceğiz. Mantolaması yapılmış binamızın manzaraya sahip. Ayvalık'ta yaşamak isteyenler için şu manzarada uyanmak bir ayrıcalıktır diyoruz alıcısına. Şimdiden hayırlı olsun.